Milano'da gerçekten harika bir vejetaryen restoran var. Yemekleri nefis, bayılırdınız.
Benim bu yakın zamanlarda bir İtalya'ya gidesim var zaten. Şimdi kesinlik kazandı. Mutlaka size danışırım.
Hani sen Fransa'ya gidiyordun, fikir mi değiştirdin?
Hayır Haluk. Yani ben bir Avrupa turu yapmak istiyorum. Buna İtalya'da dahil.
İtalyan kültürü bizimkine çok yakın. Türk kültürüne çok yakın. Akdeniz ülkesiyiz ya. Üstelik yemekleri de harika. Bir vejetaryen için ideal.
Ay harikaymış. Şimdiden ilgimi çekmeyi başardı.
Çekmese şaşardım.
Rüzgar Bey, yurt dışında yaşamak nasıl bir duygu?
Güzel, çok güzel. Yani başta biraz yadırgıyorsunuz ama günlük yaşama alıştığınız zaman hoşunuza gitmeye başlıyor.
Ama sonra paşa paşa tekrar cennet ülkemize geliyorsunuz.
Yani bence her insanın hayatının bir kısmını yurt dışında yaşaması lazım. Keşke imkanımız olsa da 4-5 ülkede geçirebilsek hayatımızı.
Taş yerinde ağırdır. Doğduğun yerde büyürsün. Anı biriktirirsin. Yaşadığın her yer senin için bir anlam ifade eder. Küçükken top oynadığın yerden geçerken böyle gönlün cız eder. Ama yok. Nedense bazılarının gözü hep Edirne sınırında.
Haluk.
Giden gitsin. Kalan sahalar bizimdir.
Mücver alır mısınız Rüzgar Bey?
Tabii, teşekkür ederim.
Buyurun.
Tabii hemen konuyu değiştir. Pardon, siz Milano'dan niye dönmüştünüz?
Çok iyi bir iş teklifi geldi. Reddedemedim açıkçası. Mantıklı geldi.
Yani ülkemi özledim, dayanamadım diyemiyorsunuz tabii, normal.
Haluk.
Hayır canım, tabii ki özledim de. Yani Meltem Hanımların şirketi olduğunu öğrendiğimde düşünmeden uçtum geldim.
Çok naziksiniz. Haluk yavaş biraz.
Haluk Bey biraz gelenekselci galiba.
Evet, bir sorun mu var? Ben çınar ağacı gibiyim. Yaşadığım yere kök salarım. Gölgemde mutlu insanlar barınır.
Haluk için gelenekselci az bile kalır aslında Rüzgar Bey. Yani onun elinde bir zaman makinesi olsa hemen içine atlar, kendini taş devrine ışınlar. Ve orada kendine bir mağara bulup kök salar.
Çok mu komik?
Özür dilerim, bir kabalık etmedim inşallah.
Rüzgar Bey, aslında siz Haluk'a fazla bakmayın. Onun iletişimle sorunları var. Duymazdan gelin.
Yok, benim iletişimle ilgili bir sorunum yok. Ben her yerden çekerim evvelallah. 5G gibiyim. Zor bulunur.
Gerçekten elinize sağlık. Sayenizde çok güzel bir gece geçirdim.
Afiyet olsun. Her zaman beklerim.
Sağ olun.
Meltem sen ayrıldın artık işten. Yani artık çalışmamak için istifa ettin değil mi? Meltem istifa etti. Çalışmamak için.
Evet Haluk'cum ama bu seni hiç ilgilendirmez. Kapım her zaman açık size Rüzgar.
Çok naziksiniz. Bu akşam çok çalışamadık ama artık yarın telafi ederiz. Ha?
Tabii tabii, ederiz.
O zaman en kısa zamanda şu sizin İtalya gezisini organize edelim. Bir güzel planlayalım. Siz bana İstanbul'u gezdirmediniz ama şu İtalya işinde ben size yardım edeceğim.
Ben gezdiririm sizi.
Aa inşallah, inşallah tabii. <laughs> İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ha, teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi misiniz?
İyiyim.
İyi, iyi.
Hiç bu kadar iyi olmamıştım.
İyi.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Bu çiçeği de götür. Bu ne böyle?
Orkide, tanıştırayım.
Düğüne gelmiş sanki.
Dokunma çiçeğime. Dokunma çiçeğime.
Bir daha o adamı burada görmek istemiyorum.
Niyeymiş o?
Sevmedim, gıcık kaptım.
Sevmen gerekmiyor zaten. O benim iş yerinde yerime gelen kişi istediği zaman da benimle bu şekilde bağlantıya geçebilir.
Geçemez.
Haluk'cum sana hatırlatırım. Yarından sonraki gün boşanıyoruz. İstediğim arkadaşımla iş konuşurum. İstediğim arkadaşımı evimde ağırlarım. İstediğim arkadaşımla yurt dışına giderim. Bu seni hiç ilgilendirmez.
Aman git. Ne kadar meraklıymışsın.
Ne o? Kıskandın mı?
Ben. Onu mu? Günaydın.
Günaydın.
Kahvaltı hazırladım. Gel otur.
Yok sağ ol, ben kahvaltı etmeyeceğim.
Meltem. Gel hadi. İnsanlar bir türlü ayrılmasını beceremiyor. Gel biz öyle yapmayalım. Yani insanlar ne işten ayrılmasını becerebiliyor ne de eşinden. Gel.
Ne güzel bir sofra bu böyle. Senden beklemezdim.
Seni şaşırtayım istedim.
Boşanmamızdan bir gün önce şaşırtmaya karar vermen çok hoş.
Zararın neresinden dönülse kârdır. Sonuçta şaşırttım mı? Şaşırttım. Bana ekmek verir misin bana? Gel istersen yarın hakimi de şaşırtalım ha.
Ne yapacağız?
Hakim boşanmak son kararınız mı diye sorduğunda sen böyle yastıkla bana kafa göz dal. Ben de acımıyor ki, acımıyor ki diye bağırmaya başlayayım.
Yani çok iyi bir fikir değil gibi. Şöyle yapalım. Hani benim yılbaşında çağırdığım ışıklı renkli bando vardı ya.
Hı.
Onları çağıralım, böyle içeri gösterişli bir giriş yapalım, renkli olsun.
O zaman ben de roman ekibimi çağırırım. Ya da köçeklerimi çağırsam bak. Karar veremedim. Bir ay geçti demek ha. Zaman çabuk geçiyor.
Bir ay geçti. Ayrılıyoruz, bu iş bitti.
İyi de şimdi biz ayrılınca Gönül ve Tuna ne olacak?
Gerçekten bunu mu düşünüyorsun?
Ama bu bir problem. İstersen Tuna bende kalsın, Gönül sende kalsın.
Bu boşanma sana yaradı biliyor musun? Espri kabiliyetin ilerledi.
Ben aslında bu duruma bayağı bir alışmaya <laughs> başlamıştım. Yani böyle birbirimizi evden göndermeye çalışmalar falan böyle özleyeceğim onu.
<laughs> Doğruyu söylemek gerekirse seninle kavga etmeyi ben de özleyeceğim.
Canı ne zaman kavga etmek isterse ara gelirim ben.
Olur.
Oo. Benim çıkmam lazım. Ellerime sağlık, çok güzel bir kahvaltı hazırladım.
Teşekkür ederim.
Meltem. Sana teşekkür ederim.
Niye?
Her şey için. Yaşadığımız her şey için teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Akşam istersen son kez bir oturup konuşalım.
Olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.